Bir gün Mehmet'in kapıya patatesçi geldi. Mehmet'in de bir kuşları var ki güzel güzel. Bu iki tane de komşum var, Meymin ablayla Fadime abla. Dedim ki gelin yanıma da şu kuş verek de patates alak dedim. Kuşları verdik. Adam beş on torba patates verdi bana. Götürdüm Meymin ablanın tandırlığına koydum. Ondan sonra Mehmet geldi. Vay bizim eve hırsız girmiş, kuşlarımı çalmış dedi. Adam da torbaya iyiceleri hep at doldur. Burada da karakol var. Gitti karakola bildirdiler bizim eve hırsız girmiş diye. Bu avratlarla gülüşüyor ama diyemiyorum desem beni öldürecekler. Kuşlarımı sattılar diye. Ondan sonra bu patatesi aldık. Kış geldi. Mehmet'in evine götürdüm üç dört torba Kayseri'ye. Kardeşim dedi ki Mehmet bu yediğim kuş, patates kimin biliyor senin kuşların patates dedi. O zaman bir gör bana neler etti Mehmet. Gülmekten öldük öldük ya. Bir de Mehmet köpek getirdi bir gör köpeğe. Böyle geleni kapıyor bir de bir tane kızı var onu neredeyse ısıracak. Tokatlı bir adam geldi motorla kapıya. Ondan sonra dedim ki şu dedim ne var dedim it al da götür dedim adama. Neyle dedi kaça verin abla dedi soğan verdim. Adam da beş altı torba soğan verdi bize. İti bakın atın üstüne çıkarttı. İt bana bir bakıyor şöyle inan bak. Hiç daha gözümün önünde gitmez o it. Adam aldı gitti o iti ama kızını öldüreceğiydi, parçalayacaktı. Ben de verdim gitti iti. <laughs>